Bir oyun oynarken hiç şöyle düşündünüz mü? Ya bu düşman salak mı? Mesela Skyrim'de karanlıkta sinsice ilerleyip bir ok atıyorsunuz. Düşman üzerine saplanmış okla etrafına bakıyor ama sizi göremediği için herhalde rüzgardır deyip devriyesine devam ediyor. Veya Assassin's Creed'de etrafınız dört bir yandan düşmanlarla sarılıyken hepsi aynı anda saldırmak yerine tek tek üzerinize geliyor. Sanki sıraya girmişler gibi. Bu tür anlarda oyundaki yapay zekanın neden bu kadar kolay alt edilebildiğini, daha akıllı tasarımlar yapmanın mümkün olup olmadığını merak ediyor olabilirsiniz. Aslında oyunlardaki yapay zekalar genellikle kasıtlı olarak sınırlandırılmıştır. Peki ama neden? Gelin bunu hem teknik hem de tasarım açısından anlaşılır bir şekilde inceleyelim. Oyun tasarımcıları yapay zeka konusunda önemli bir denge gözetir. Gerçekçi davranan çok akıllı bir düşman mı yoksa oyuncuya eğlenceli bir meydan okuma sunan biraz hatalı bir düşman mı? Çoğu zaman tercih ikincisidir. Çünkü oyunlar öncelikle eğlence sunmak için vardır. Eğer karşımızdaki yapay zeka insanüstü bir yetenekte olursa oyun hızla sinir bozucu hale gelebilir. Örneğin bir dövüş oyununda karşınızdaki rakip müthiş bir refleksle her hamlenizi anında bloklayıp karşılık verse veya bir futbol oyununda yapay zeka kontrolündeki takım kusursuz paslaşmalarla topu ayağınızdan her defasında çalsa muhtemelen birkaç maç sonra oyundan soğurdunuz. Dark Souls gibi oyunlar bile zorluğuyla ünlüdür. Ancak burada zorluk düşmanların insanüstü zekasından değil, tasarımın cezalandırıcılığından gelir. Düşmanların hareket kalıpları öğrenilebilir ve tahmin edilebilirdir. Oyuncu yeter ki sabredip strateji geliştirsin. Yani yapay zekanın amacı sizi her halükarda yenmek değil, sizi dengeli bir şekilde zorlamak olmalıdır. Oyunlardaki NPC'ler genellikle bilerek bazı yanlışlar yapar veya kusurlu davranır ki oyuncu bir başarı duygusu yaşayabilsin. İyi bir stealth oyununda devreye gezen düşman, görüş alanında çok kısa bir süre takılan gölgeyi hemen oyuncunun varlığı olarak algılamaz. Belki bir an durup bakar ama sonra siz oradan kaçınmışsanız orayı incelemekten vazgeçer. Bu gerçekte belki mantıksızdır ama oynanış açısından gereklidir. Böylece oyuncu gizlilik mekaniğini kullanarak başarılı olma hissini tadar. Yapımcılar gerçekçilik ve eğlence arasındaki ince çizgiyi sürekli gözetirler. Bir yapay zeka ne tamamen salak olmalı ne de kusursuz bir dedektif gibi davranmalıdır. Söylediklerime karşıt olarak, örneğin Metal Gear Solid 5 oyununda düşmanlar sizin görüldüğünüz alanları inceler, dostlarının nerede olduğunu bilir ve ona göre hareket eder. Bu da aynı şekilde oyun tamamen ama tamamen stealth bir deneyim sunmak istediği için kasıtlı bir design tercihidir. Zaten sanırım gelmiş geçmiş en iyi gizlilik oyununu genel gizlilik mekaniğine sahip oyunlarla kıyaslamak pek adil de olmayacaktır. Geldik bir diğer önemli sebep: teknik kısıtlamalar. Modern oyunlar muazzam detaylı dünyalar sunuyor. Gerçekçi grafikler, ultra realistik fizik hesaplamaları, sistem kaynakları bölüşülüyor.
Yapay zeka da bu kaynaklardan pay alır. Ancak bütün güce tabii ki de hakim olamaz. Gerçek zamanlı çalışan bir oyunda işlemcinizin aynı anda hem görsel efektleri hesaplayıp hem de onlarca NPC'nin karmaşık zeka hesaplarını yürütmesi gerekiyor. Eğer her NPC süper oturaklı bir beyin gibi davranmaya kalksa oyununuz muhtemelen takılmaya, gecikmeye başlar ve ortalama bir bilgisayarda hiç çalışmaz hale gelir. Bu yüzden geliştiriciler daha pratik, orta karar çözümler kullanır. Tarihsel olarak incelediğimizde oyunlardaki yapay zekalar hep basit algoritmalarla başladı. İlk arcade oyunlarında düşmanların hareketleri belirli kurallar çerçevesindeydi. Örneğin Pac-Man'deki hayaletler rastgele dolanmıyor, her birinin kendine has bir takip stratejisi vardı. 80'ler için bu dahice bir vizyondu. Oyuncuya sanki takım halinde hareket eden yaratıklar varmış hissi veriliyordu. Fakat sonuçta bunlar katı kurallara bağlı basit yapay zekalardı. Oyuncular yeterince pratik yapınca hayaletlerin patternlerini çözebiliyor ve oyunu kazanabiliyordu. Yıllar içinde işlem gücü artsa da oyun dünyaları da aynı oranda büyüdü ve karmaşıklaştı. GTA gibi açık dünya oyunlarında şehirde gezen yüzlerce NPC var. Bu NPC'lerin hepsine süper gelişmiş bir yapay zeka vermek hem gereksizdir çünkü çoğu arka planda kalır hem de teknik olarak zordur. Bunun yerine birçok oyun basit yol bulma algoritmaları, yani NPC'nin A noktasından B noktasına takılmadan gitmesini sağlayan sistem ve karar ağaçları, yani şu olursa bunu yap, yoksa buna bak gibi if else mantığı kullanır. Bu yöntemler yeterince iyi bir illüzyon yaratır ve performansı korur. Sonuç olarak NPC'nin zekası belirli durumlarda verilen tepkiler toplamıdır. Beklenmedik bir şey yapmaya kalktığınızda afallamaları bu yüzden. Diyelim ki bir NPC peşinize takılıp haritanın bir köşesine kadar geldi ve siz sonra aniden kayboldunuz. Muhtemelen bir süre etrafa dolanıp sizi arayacak, sonra kendi rutinine geri dönecektir. Çünkü programında uzun süre oyuncuyu bulamazsan vazgeç ve yerine dön gibi bir kural vardır büyük ihtimalle. Gerçek bir zeka gibi sonsuz yaratıcılıkla aramaya devam edemez. Etmesine gerek yok zaten. Bütün bunların üstüne yapay zeka geliştirmek zaman ve emek isteyen bir iş. Oyun yapım süreçlerinde grafik tasarımı, hikaye, seviye tasarımı gibi o kadar çok alan var ki yapay zeka genellikle belirli bir seviyeye kadar geliştiriliyor ve yeterli çalışıyor mu, eğlenceli mi testinden geçtikten sonra öylece bırakılıyor. Onca kısıtlı geliştirme süresinde her NPC'yi dahi yapmaya çalışmak pratik değil. Genellikle stüdyolar oyuncunun en çok etkileşeceği karakterlerin zekasına daha çok emek harcıyor. Şimdi şunu da eklemek istiyorum. Her kötü yapay zekayı yapımcının isteği yüzünden böyle oldu diye adlandıramayız. Özellikle son Ubisoft oyunları bence bir design tercihi olarak değil de gerçekten beceriksizlikten dolayı aptal düşmanlara sahip. Aradaki farkı eğer oyunlara vakit geçiren biriyseniz kolaylıkla anlayabilirsiniz zaten. Ya da Red Dead Redemption 2'nin hem yüksek bütçesi hem de Rockstar'ın vizyoner bir firma olmasından dolayı aşırı kompleks yapay zeka sistemlerine sahip olması aynı şekilde ortalamanın çok çok üzerinde olduğundan büyük bir başarı ve immersion dediğimiz oyuncunun kendini oyun dünyasında hissetmesi tekniğinin geniş çapta arttırmaktadır.
Diyelim ki bir teknik sorun yok ve biz gerçekten çok akıllı, zorlayıcı bir yapay zeka yapmak istiyoruz. Karşılaşılan sorun şu: akıllı bir yapay zeka tanımı insanlara göre değişebiliyor. Biz oyuncular genelde zeki düşman derken bizim taktiklerimize uyum sağlayan ve bize karşı hamleler düşünen düşmanı kastederiz. Ancak bunu sağlamak bilgisayara inanılmaz bir olasılık hesabı ve karar mekanizması yüklemek demek. Ve bunun bazı riskleri var. Masa oyunlarında bu bir nebze başarıldı. Satrançta dünya şampiyonluğunu yenen Deep Blue bilgisayarı veya Go oyununda efsanevi ustaya gelen AlphaGo gibi örnekler var. Fakat satranç ve Go gibi oyunlar sınırlı kuralları ve belirli hamle kombinasyonları olan ortamlar. Bir video oyununu düşünün. Harita var, fizik var, farklı silahlar, hareket serbestliği, ihtimaller neredeyse sonsuz. İnsan beyni böyle karmaşık ortamlarda sezgiyle, yaratıcılıkla hareket edebiliyor. Bir yapay zeka ise her durumu formüle döküp çözmeye çalışır. Bu yüzden eğer tam anlamıyla özgür bırakırsak ya beklenmedik tuhaf davranışlar sergiler ya da oyuncunun hiç şansı olmayacak kadar mükemmel oynayabilir. Üstelik oyunlardaki yapay zekalar gerçek bir oyuncu gibi öğrenmez. En azından geleneksel olarak. Yine videosunu yaptığım Alien Isolation gibi bütün estetiğini yapay zekasının güzelliğinden ve öğrenebilirliğinden alan oyunlar buna dahil değiller. Onlar da yine kompleks davranış ağaçlarıyla bu taktikleri uygularlar zaten. Yani geleneksel olarak konuşuyorum. Siz aynı taktiği tekrar tekrar kullanırsanız çoğu oyun AI'yı bundan ders çıkarıp bu oyuncu hep sniper'la köşeden vuruyor, o zaman ben de saklanayım demez. Bazı modern oyunlar ve özellikle deneysel yapımlar bu yönde adımlar atmaya başladı. Ancak genel olarak AAA dediğimiz büyük oyunlarda makine öğrenimi pek kullanılmıyor. Neden mi? Çünkü makine öğrenimiyle kendi kendine karar veren bir NPC geliştiricinin kontrolü dışında işler yapabilir. Bunun en yeni ve komik örneği Fortnite'ta eklenen ve oyuncularla çeşitli etkileşimler sonrası ırkçıya dönüşen Darth Vader gibi. Yani oyunu test etmek, dengeyi sağlamak zorlaşır. Bir de üstüne bu tip algoritmaların eğitimi, uygulanması çok güçlü donanım gerektirir. Mesela bir yarış oyununda trafiği kontrol eden AI'ları düşünün. Makine öğrenimiyle eğitilmiş çok akıllı sürücüler olsa belki inanılmaz gerçekçi bir trafik oluşur. Ama ya oyuncuya yol vermeyi asla tercih etmezlerse? Sizin hızla gittiğinizde şeride aniden girip her seferinde çarpmanıza yol açarlarsa eğlenceli bir deneyim olmaz, değil mi? Bu nedenle çoğu yapımcı yapay zekayı kontrollü ve tahmin edilebilir tutmayı tercih ediyor. Söylediğim gibi teknoloji hızla geliştiği için bu gibi başlıklarla deneysel oyunlar çıkartılıyor elbette. Fakat klasik yapımlar bunun gibi bir yükün altına girmeyi tercih etmektense odak ve bütçelerini oyun geliştirmenin farklı alanlarına yönlendiriyorlar. Bunun yanında zor yapay zeka dediğimiz şey çoğu zaman geliştiriciler tarafından farklı bir yolla elde ediliyor. Hile yaparak. Evet, birçok oyun yüksek zorluk seviyelerinde yapay zekaya küçük avantajlar tanır. Mesela strateji oyunlarında düşman haritayı Fog of War dediğimiz sis olmadan görebilir veya ekstra kaynakla başlayabilir. FPS oyunlarında en zor modda düşmanlar anlamsız bir isabet oranına sahip olur. Siperin arkasında olsanız bile milim görünce sizi vururlar.
Bu aslında yapay zekanın daha akıllı olduğundan değil, sadece daha fazla bilgiyle veya güçle donatıldığındandır. Çünkü tamamen aynı kurallarla oynayan bir AI, becerikli oyuncular tarafından er geç yenilir. İnsanlar, özellikle oyuncular, deneme yanılma ile bir oyunun yapay zekasını alt edecek açıklar bulmakta ustadır. AI'ın dürüstçe uyması gereken kısıtlamalar yoksa, örneğin işlemci bir düşmanın görüş mesafesi kuralını yok sayıp haritada sizin tam konumunuzu biliyorsa o zaman zorlanıyoruz. Bu biraz hileli bir zorlaştırma yöntemi. Ancak performans açısından gerekli. Geliştiriciler de açıkça belli olmadığı sürece bu tip hilelere başvuruyorlar. Çünkü önemli olan zorluğun hissedilmesi, aldatmacı olup olmaması değil. Oyunlarda yapay zeka tasarımının belki de en kritik noktası oyuncu deneyimini dengelemektir. Her oyuncunun yetenek düzeyi farklıdır. Bu yüzden oyunlar genelde kolay, normal, zor gibi zorluk seviyeleri sunar. Fakat burada bile yapay zekanın zeka seviyesini değiştirmek yerine öyleymiş gibi hissettirmek daha yaygındır. Zaten usta game designerlar kendilerini bu alanlarda belli ederler. Kolay modda düşmanlar daha az agresif olur. Tepkileri yavaştır, verdiği hasar düşüktür. Zor modda ise daha hızlı fark ederler, daha sık saldırırlar ve hasarları yüksektir. Ancak altında yatan AI mantığı çoğu zaman aynıdır. Yani kolay moddaki düşman ile zor moddaki düşman genelde aynı kodda düşünüyor. Sadece oyuncu etkisini değiştiren parametreleri var. Can, hasar, görüş mesafesi gibi. Gerçekten bambaşka davranışlar sergileyen iki ayrı AI yazmak yerine tek bir AI'yı parametrik olarak ayarlamak geliştiriciler için daha kolay ve tutarlı bir yoldur. Oyuncu deneyimini dengelerken bir çeşit adalet duygusu da gözetilir. Eğer oyuncular bir yapay zekanın hile yaptığını açıkça hissederse bu can sıkıcı olabilir. Ben köşeyi dönmeden düşman nasıl ateş etti, kesin duvar arkasından görüyor hissi kötü ve ucuz bir izlenim bırakır. Bu nedenle yapay zeka yeterince zeki görünmeli ama oyuncunun da aşabileceği sınırlar içinde kalmalı. İyi bir oyun tasarımcısı oyuncunun kendini çok zeki davranmış gibi hissedeceği anlar yaratır. Mesela bir korku oyununda canavarı zekice atlatıp dolaba saklanırsınız ve yaratık etrafta sizi arar arar ama bulamaz, uzaklaşır. Burada aslında oyunun AI'yı muhtemelen basit bir görüş alanı içinde değilse bulamadım kuralını uyguluyordur. Ama siz oyuncu olarak paçayı kurtardım diyerek bunun sevincini yaşarsınız. Eğlence budur. Bazı oyunlar bir adım ileri gidip dinamik zorluk ayarı kullanır. Yani oyun sizin oynanışınıza bakarak zorluğu gerçek zamanlı ayarlar. Örneğin Left 4 Dead gibi oyunlarda AI Director denilen bir sistem takımınız çok rahat ilerliyorsa daha fazla zombi gönderir, çok zorlanıyorsanız bir süre yeni düşman çıkarmaz. Bu da yapay zekanın oyuncu deneyimini dengelemek için kullandığı bir yöntemdir. Amaç her zaman oyuncuyu akışta tutmak olduğundan AI de bu amaca hizmet edecek şekilde sınırlanır veya güçlendirilir. Geçmişten günümüze baktığımızda oyunlardaki yapay zekaların ciddi evrim geçirdiğini söyleyebiliriz. Ancak bu evrim çoğu zaman küçük adımlarla oldu.
İlk oyunlardaki düşmanlar düz bir çizgide ilerleyen veya sabit bir düzende devriye gezen varlıklarken 90'larda Half-Life gibi oyunlarda siper alıp sizi flank eden askerlere yer verdi. Fear adlı FPS oyununda düşman askerlerin oyuncuya karşı koordineli taktikler uygulamasıyla epey övüldü. Aslında bu da önceden tanımlanmış bir planlama sistemi sayesinde oluyordu. Ama oyuncuya çok zeki hissettirdiği kesindi. Bu gibi örnekler yapay zekanın oyuncu deneyimini iyileştirmek için ne kadar önemli olabileceğini gösteriyor. Fakat yine de dikkat. Bu oyunlar bile AI'ın sınırlarını aşırı zorlamadan belli numaraları iyi uygulayarak başarılı oldular. Günümüzde açık dünya RPG'lerinde NPC'lerin günlük rutinleri var. Sabah dükkan açar, gece eve gider vesaire. Devasa savaş oyunlarında düşmanlar basit taktikler kullanıyor ve çoğu oyun hala yapay zekayı bir aldatmaca sanatı olarak görüyor. Yani altta yatan gerçek zeka değil, iyi tasarlanmış bir illüzyon aslında. Bir önceki videomda anlattığım Oblivion, Radiant AI isimli sistemiyle NPC'lere günlük rutinler vermeyi başarmıştı. Bu aldatma çok çok dikkatli olarak birebir NPC'leri takip ettiğimizde bunun altında basit sistemler, bakın kolay demiyorum, basit sistemler yattığını fark edebiliriz. Ufukta bazı ilginç gelişmeler de var. Artık bazı oyunlar veya modlar yapay zeka karakterlerine sohbet edebilme, hikayeyi doğaçlama devam ettirebilme gibi deep learning tabanlı yetenekler eklemeye çalışıyor. Mesela Skyrim için çıkan bir modda NPC'ler oyuncunun sorularına ChatGPT benzeri bir modelle cevap verip kendi geçmişlerine göre yeni diyaloglar üretebiliyor. Bu tabii ki henüz deneysel ve yaygın değil. Çünkü bahsettiğimiz bu tarz AI sistemlerini oyuna entegre etmek hem donanım hem de maliyet açısından büyük bir yük ve bence oyun yapımcılarının yaratıcılığını belli bir noktada öldüren bir sistem bu. Büyük konuşmak istemiyorum. Bunları hep birlikte deneyimleyeceğiz. İleride oyunlarda daha dinamik, oyuncuya uyum sağlayan yapay zekalar görme ihtimalimiz var. Fakat bu gerçekleşse bile emin olabilirsiniz ki geliştiriciler bunları da eğlenceli ve adil olması için sınırlayacaklardır. Belki bir gün tamamen öğrenen ve neredeyse insan gibi düşünen oyun AI'ları da göreceğiz. Ama muhtemelen onlar bile isteye küçük hatalar yapacak. Oyuncuya kahraman olma hissini yaşatacak şekilde tasarlanacaklar. Sonuç olarak oyunlarda yapay zekaların kolay ve salak olmasının ardında yatan neden bir eksiklikten ziyade bir tercih. Bu tercih teknik sınırlamaların, oyun tasarım felsefesinin ve oyuncu psikolojisinin ortak bir sonucudur. Her oyunda yapay zeka görünmez bir pazarlık yapar. Ne kadar zeki olursam oyun o kadar gerçekçi ve zorlayıcı olacak. Ama çok zeki olursam oyunun tadı kaçar. İşte bu yüzden bazen düşmanlarımız saflık derecesinde hatalar yapar veya bilerek göz yumuyor gibi davranır. Çünkü günün sonunda biz oyunları yenmek, keşfetmek ve keyif almak için oynuyoruz. Yapay zeka da bu keyfi mümkün kılan bir orkestra elemanı gibi. Gerektiğinde arka planda kalır, gerektiğinde öne çıkar. Fakat hiçbir zaman oyuncudan rol çalmaması gerektiğini bilir. Bir dahaki sefere bir oyunda yapay zekanın kolay lokma olduğunu düşündüğünüzde arka planda dönen bu denge hesaplarını hatırlayın. Belki de kolay dediğimiz o düşman tam olması gerektiği gibi tasarlanmıştır. İşin bizlere düşen kısmı iyi bir dizayn ile tembel yapılmış bir işi ayırt etmekte yatıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın.